Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle külahta kek tarifi paylaşacağım. Tarifimiz için üç adet oda ısısındaki yumurtayı karıştırma kabımıza alıyoruz. Üzerine bir su bardağı şeker ekliyoruz. Şeker ve yumurtayı rengi açılıp krema kıvamına gelinceye kadar çırpıyoruz. Üzerine sıvı malzemeleri ekliyoruz. bir su bardağı süt, yarım su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Tekrardan çırpacağım. Hemen katı malzemeleri ekleyeceğim. Katı malzemeleri eleyerek ekliyoruz. bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekliyorum. bir buçuk su bardağı un, üç yemek kaşığı da kakao ekleyeceğim. Pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar tekrardan çırpıyoruz. Kek hamurumuz hazır. Eğer bu kıvamı yakalayamadıysanız bir iki yemek kaşığı daha un ilavesi yapabilirsiniz. Çünkü un miktarı yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne, unun kalite ve markasına göre bir iki yemek kaşığı da olsa değişkenlik gösterebilir. Cupcake kalıbının tabanına kağıt kalıplardan koydum. Şimdi yarısına gelecek şekilde kek hamurundan koyuyorum. Keklerin tamamını yerleştirdim. Şimdi üzerlerine dondurma külahı ekliyorum. Ortalama yirmi yirmi iki adet kek çıkıyor. Külahları da üzerine yerleştirdik. iki paket külah kullandım. İçerisinden de yirmi adet çıktığı için iki tanesi boş kaldı. İsterseniz daha fazla külah alıp onları da aynı şekilde külahlı yapabilirsiniz. Cupcake'lerimiz fırına girmeye hazır. Fırınımı yüz yetmiş beş dereceye ayarladım, ısındı. Tepsiyi fırına gönderiyorum. Pişme süresi fırından fırına farklılık gösterebilir. İlk yirmi dakika fırınımızın kapağını açmıyoruz. Keklerin tamamı pişti. Bir paket sütlü, bir paket de bitter çikolatayı benmari usulü erittim. Şimdi hazırladığım kekleri çikolataya batırıyorum. Üzerinde istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz.
Kornet keklerin süslemesini de yaptık. Çikolataların donması için dinlenmeye bırakıyoruz. Videomu beğendiyseniz beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma halen abone değilseniz bu videoyu izledikten hemen sonra abone olabilirsiniz. Hem küçüklerin hem de büyüklerin bayılarak yediği muhteşem bir lezzet. Sizlere de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyen arkadaşlardan da yorumlarını bekliyorum. Hemen sizlere iç kıvamını da göstermek istiyorum. Bugünlük de bir tarifin sonuna geldik. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.